Merhaba sevgili hanımlar, değerli takipçilerim, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün bu kadar da kolay bir model olacağını inanamayacaksınız hanımlar, sevgili dostlar. Çok kolay ve çok da güzel. E, bence bu o, model şöyle e, mevsimlik e, hırkalarda, etol şallarda ve bebek battaniyeleri, T V battaniyelere, masa örtülerine de, kırlentlere de yapabileceğiniz en kolay modellerden bir tanesiyle karşınızdayım sevgili dostlar, değerli hanımlar. Şöyle bugün şöyle güzel bir renkle, sonbahar içimizi ısıtacak bir renkle karşınızda olacağım. Şimdi hemen şöyle ipimi kenara alıyorum ve zincirle başlayacağım. Şöyle ben zincirlerimi çekerken sevgili hanımlar, sizden ricam, eğer siz de kanalıma gelmişseniz ve hala abone değilseniz destek amaçlı abone olup destek olabilirsiniz sevgili dostlar. Ee, abone olduktan sonra zil butonumuz var. Onu da aktif hale getirirseniz ben video yüklediğimde siz e, aniden haberdar olur ve bildirim size gelir. Bu arada siz de model çıkartmak için videolarımı da izleyebilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızı da eksik etmeyin. Şöyle model anlatımı için zincirlerimi çektim. Bir ipimi doladım. Şöyle iki defa ipimi doladım ve hemen şöyle yedinci zincire battım. İki defa doladım. Hemen yanına battım. İki defa doladım. Yanına battım. İki defa doladım ve hemen beşinci trabzanımı da yaptım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. Tekrar ipimi doladım. bir, iki, üç, dört, beş. beşinci zincire batarak şöyle bir trabzan yaptım. İki defa doladım. Hemen yanına battım. İki defa doladım. Yanına battım. Toplamda beş tane trabzan yapacağız. Eğer ipiniz kalınsa hanımlar ikili trabzanlar da yapabilirsiniz. Hemen iki, üç ve dört zincirimi çektim. iki defa doladım. bir, iki, üç, dört, beş. Şöyle beşinci zincire batıyorum. Ve yanına battım tekrar.
Tekrar beş tane trabzan yapacağım. Evet, beş tane trabzanımı tamamladım. Şimdi modelimin ilk sırası bu şekilde olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekiyorum. Sanki altı fazla oldu. O yüzden beş tane çekeceğim. iki tane, iki defa doladım. Bir değil, ikincisine batıyorum. Ve bir, iki zincirimi çektim. Hemen bir değil, ikincisine battım. bir, iki, dört zincirimi çektim. iki defa doladım ve ilk trabzana battım. iki defa do pardon, iki zincirimi çektim. iki defa doladım. Bir değil, ikincisine battım. iki zincirimi çektim. iki defa doladım. Bir değil, ikinci trabzanın tepesine battım. bir, iki, üç, dört zincirimi çektim. iki defa doladım ve hemen diğer trabzanlarımın ilk trabzanın tepesine battım. iki zincir çektim ve bir değil ikincisine batıyorum. iki zincirimi çektim. iki defa doladım. Hemen zincire bir bırakarak zincire de batarak şöyle tekrar bir trabzan yaptım. Evet. İkinci sıramda bu şekilde olacak. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum ve iki defa doluyorum. Hemen zincir boşluğuna battım. Trabzanın tepesine battım. Zincir boşluğuna battım. İki defa doluyorum ve tekrar trabzanın tepesine battım. Ve tekrar beş tane şöyle trabzanımı tamamladım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi ne yapıyorum? bir, iki, üç, dört. iki defa doladım. Hemen trabzanın tepesine batıyorum.
iki zincir çektim. Pardon, burada zincir çekmiyorum. İpimi iki defa doladım ve hemen boşluğa battım. İki defa doladım, trabzanın tepesine battım. İki defa doladım ve hemen bakın zincir boşluğuna battım. İki defa doladım ve hemen trabzanın tepesine battım. Ve toplamda beş tane trabzan yaptım. beş tane trabzanımı tamamladım. Hemen bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım. Trabzanın tepesine batıyorum. iki defa doladım, zincir boşluğuna battım. iki defa doladım. Hemen trabzanın tepesine iki defa doladım, zincir boşluğuna battım. iki defa doladım ve zincirin içine de batarak toplamda bu tarafta da beş tane. Bakın bu şekilde ne kadar güzel, şöyle şirin bir model oldu. Devam ediyoruz. Şimdi modelimizin tekrarını. beş zincirimi çektim. iki defa doladım. Bakın bir değil ikincisine batıyorum. Burada beş değil altı zincir çekiyorum. iki zincir çekip bir değil ikincisine battım. bir, iki, üç, dört zincir çektim. iki defa doladım ve hemen ilk trabzanın tepesine battım. iki zincir çektim. Bir değil ikincisine battım. iki zincir çektim. Bir değil ikinci trabzana da battım ve bu şekilde hanımlar. Modelimiz bu şekilde ilerliyor hanımlar, sevgili dostlar. Model bu kadar. Ama güzel, hoş bir model. Şimdi sizler için bakın şöyle biraz daha kalın tiple de ön hazırlığımı yapmıştım. Bakın gerçekten güzel ve kolay bir model. Dediğim gibi kalın iple hoş şöyle yelek veya etol şallar olarak da güzel bir model oluyor. Evet sevgili dostlar, değerli hanımlar. Kolay ve çabuk ilerleyen bir model. Evet, umarım siz de beğenip yaparsınız ve sizler de buraya kadar dinledip izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum.